Merhaba. Güzel bir soruyla sizlerle birlikteyim. Endemik Yayınlarından güzel bir kök sorusu. Şimdi bu sorunun çıkma ihtimali var. Karşınıza denemelerde çıkabilir. Mantığını size öğreteceğim. Geçelim soruya. Uzunluğu 12 birim olan dikdörtgenin içine kök 2 birim olan daireler ile bir kenarı kök 3 birim olan dikdörtgenler aralarında boşluk kalmayacak ve en fazla olacak şekilde yerleştirilecektir diyor. Buna göre yerleştirilecek daire ve dikdörtgenlerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi bakın, yarıçapı kök 2 birimmiş daireler. O zaman çapı 2 kök 2, yani 2'yi içeri atarsam 2'nin karesi çarpı 2'den kök 8 geldi. Şimdi 12'ymiş. 12'yi kök 8'e böleceğim. 12'yi de kök içine alsam şöyle bir şey yapabilirim. Kök içinde 12 144 bölü 8, o da eşittir. Kök içinde 144'ü 8'e bölersem kaç çıkar? 18 mi çıkar? Aynen. Yaklaşık kök 18 buldum. Peki 18, yani kök 18 sayısı 18 tam kare olan hangi iki sayı arasındadır? 18 normalde 25 ile 16 arasındadır. O zaman kök 18'de 4 ile 5 arasında. Tam denk geleceği için demek ki ben buraya 4 tane daire çizebilirim. Şimdi geldim dikdörtgene. Yine 12'ymiş. 12'yi bu sefer kök 3'e böleceğim. Sonra devamında bu da ne olur? Kök içinde 144 bölü 3 oldu. Bu da yaklaşık ne geldi? 48 geldi. O zaman kök 48. O zaman 48 de yaklaşık 6 ile 7 arasında, 36 ile 49 arasında değil midir 48? O zaman kök 48 ifadesi de 7 ile 6 arasında mıdır? O zaman 6 tane de net buradan dikdörtgen geldi. 4 tane daire, 6 tane dikdörtgen. Toplam bunlardan 10 tane sığabilirmiş. Evet, biraz boşluk kalır ama boşluğa da tam tamına bir tanesi sığmadığı için başka yazamam. Cevabım da 10 oldu. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir soru. Karşınıza çıkma ihtimali yüksek bir soru. Dediğim gibi tekrar edip tekrar çözmeyi unutmayın. Matematikle kalın.